Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca, Toca Boca oyununla birinci bölümle karşınızdayım. İyi seyirler. Ay günaydın. Kardeşim uyansana. Ay ne oldu? Sabah köründe uyandırdın beni. Hadi uyan annemizi uyandırayım mı? Tamam ya. Hadi uyandırayım. Anne, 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 anne. Ah ne oldu kızlar? Hadi yemek yiyelim, biz çok acıktık. Evet biz çok acıktık anneciğim. Hah tamam, ablanız ve babanız azıcık daha uyusun. Hadi siz oturun, ben yemeği hazırlayayım. Tamam anneciğim, oturduk. Buzdolabını açalım. Bugün size ben şunları yapmıştım ablanızla ikiniz yersiniz diye. Alın bakalım, su koymayacak mı hiçbir sunu. Hmm. Süt ister misiniz minikler çikolatalı bugün? Evet. Tamam siz yemeğinizi yiyin, ablanız uyanınca biz koyarız, tamam mı tatlılar? Tamam ben azıcık daha uyuyacağım, siz yiyin yemeğinizi. Hadi yiyelim kardeşim de oyun oynayayım. Tamam abi ya. Ay kardeşim. Num, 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 num. Hadi gidelim oyun oynamaya. Geldik, sen otur bu yaya. Ben de bu yaya oturayım. Peluşlarımızı koyayım masaya. Sayıyı, tontunu. Başka şunu koyayım. Ah uyuma. Dünya kardeşi koyayım. Bibi'yi koyayım. Toyuk topumuzu koyayım. Hadi oynayayım. <laughs> Ay günaydın bana. Hayatım uyansın hadi. Hayatım uyandım, tamam hadi. Gel bir yemek yiyelim, kızımız azıcık daha uyusun. Tamam hayatım, ben azıcık daha uyusam olur mu? Tamam. Ben yemeği hazırlayınca sizi çağırırım. Tamam hayatım. Şimdi yemek hazırlayalım. Çocuklar yemiş galiba. Şu pizzaları alalım bugün. Pizza kalmadı mı? Bir tane sandviç var. Sandviç yerler. Kızımız pizza yer. Biz sandviç yeriz. Pizzamızı açalım. Hayatım yemek hazır. Aa annem çağırıyor. Ha, baba annem çağırıyor. Hadi gidelim o zaman. Heh. Hadi oturun bakalım. Minikler yok mu bugün kardeşlerim? Onlar yemeklerini yemiş kızım. Ha tamam o zaman. Hadi yiyelim.
Tamam al hayatım. Al kızım. Bu da benimki. Süt istiyor musun hayatım? Kızım bir de sana şunu hazırlamıştım. Anne ben bir tane anne ben bir tane süt alabilir miyim çikolatalı? Tamam kızım. Hmm, buzdolabını kapatalım. Al bakalım ben de. Şuraya oturayım ben de şimdilik. Nom nom nom. Hmm, anne çok güzelmiş şekerler. Anne ben içeri gidiyorum. Belgesel izleyeceğim azıcık. Tamam kızım biz de sohbet ederiz babanla. Şunu bir kaldıralım şuraya. Bilgisayarıma bakayım ya da. Ah ışığı açtım. Ben, ben bilgisayarıma bakacağım ya da. Hmm, güzelmiş. Hadi gezmeye gideyim. Gezmeye gideyim annemize söyleyip. Eh, eh. Oyuncaklarımızı yerlerine koymamız lazım ama kardeşim. Evet haklısın kardeşim. Giyimizi koyayım. Şu buradaydı. Ayıcık buradaydı. Çonçon buradaydı. Bu buradaydı. Hadi işimiz giyineyim. Evet giyineyim. Hmm, çiğ mi giysem ben bugün? Ben bugün bunu giyeceğim. Ben de çiğ giyeyim. Tamam. Şimdi biz ben anneme söyleyeyim, sen burada otur tamam mı? Tamam. Bip. Oturayım şuraya. Anne gezmeye gidelim mi? Gidelim gidelim de biz neyse hadi gidelim. Kızım hadi bilgisayarını bırakayım şuraya. Giyinelim. Biz de giyinelim. Kardeşine söyle tatlım. Tamam anneciğim. Bı bı bı. Giy, bekleyeceğiz. Tamam. Hmm, ana ben bunu giyeceğim. Ben de ne giysem acaba bugün? Şunu giysem ya. Ne giysem şunu giyeyim ya. Güzel mi? Evet güzel anne güzel. Ben ne giysem acaba bugün? Bunu giyeyim mi hayatım? Giy hayatım ya. Çocuklar. Giyiyoruz. Yiyecek bir şey alalım mı yanımıza? Çantada bir şey alalım mı? Evet alayım. O zaman ben çantayı çıkartıp bakayım ben anne. Hangi çantayı alalım? Şunu alalım mı? Evet kızım. Kapat gel buraya. Koyalım şunu. Bunu da koyalım. Günlüğümüzü koyalım günlük. Bir dakika. Ha, koyalım. Ben çantaya bir şeyler de alıp geliyorum. Siz bekleyin. Mia sen de yemeğini tatlım. Hmm. Biberonlarınızı alayım ikinizin çayı. Bir de bir al yemeğin. Hmm, ne alsam başka?
Başka bir şey almayayım ya. Bir tane şey alayım sadece. Bir tane daha pizza alayım buradan. Şuradan mutfaktan hemen alalım arkadaşlar. Bir tane. Tamamdır. Çantayı hazırladım ben. Buzdolabını kapatayım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Diyorlar arkadaşlar şimdi. Bekleyeceğiz azıcık. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşürüz. Bin like istiyorum. Eğer bin like gelirse üçüncü bölümü de çekeceğim. Bay bay.